İçine girdiğimiz süreci anlatıyoruz ya. Tarihi fırsat diye başladık. İşte tarihi fırsat oradan başlıyor. Silivri Duvarı'nın yıkılmasından. Türkiye'nin başına bir çorap örülmüştü. Bir tuzak kurulmuştu önüne. Türkiye o planı bozdu. Bozmaya başladı. Nerede başladı? Silivri Duvarı'nı yıkarak. Onun için 2014 değerli arkadaşlarım bir milat, yeni bir başlangıç. Arkasından ne geldi? 24 Temmuz 2015. Yani hükümetin kararıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin PKK'yı hendeklere gömme harekatının başlaması. Tekrar ediyorum, 24 Temmuz 2015. Demek ki 2014 baharı duvarı yıkıyoruz. Türkiye ve Türk ordusu özgürleşiyor, zincirlerini kırıyor. Ondan sonra Türk ordusu Amerikan senaryolarının ve planlarının dışına çıkıyor. Nasıl dışına çıkıyor? Amerika'nın kara gücü olan PKK'nın üzerine yürüyüp PKK'yı hendeklere gömerek. Hendeklere gömülen ne? Türkiye'ye dayatılan Atlantik sistemi. Biz yalnız PKK'yı hendeklere gömmedik. Türk milleti olarak, Türk devleti olarak, Türk hükümeti olarak ve Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk polisi olarak Atlantik sistemini hendeklere gömmeye başladık. Olay budur. Atlantik sistemini <clears throat> hendeklere gömmeye başladık. Amerika ne yapıyordu? Dur yapma, benim çocuklarıma dokunma. PKK'ya dokunma. PKK'yı yasallaştıracaksın. PKK Türkiye'nin yasal, hukuki, siyasi hayatında vazgeçilmez bir unsurdur. Kürt açılımı yapacaksın, Ermeni açılımı yapacaksın. O planların hepsi bozuldu.